Merhaba arkadaşlar. Bu sefer de yeni, yine bir eğlenceli bir makina. Bu sefer T N T atmıyor. Bizi at fırlatıyor.
Dur.
Ben şimdi Barış'ı atacağım. O ortaya girdi. Attıktan sonra da yeniden yapımını göstereceğiz. Başlayalım. Evet, butonun üstüne tıkladım.
Yok.
Çıktım. Ve Barış yukarıda. Şimdi yapımını göstereceğiz.
Buna geçelim.
Barış yapacak. Ben kameralık yapacağım. İlk önce artı şeklinde bir yani kazıyoruz toprağı.
Şöyle burada dolduruyoruz.
Su etrafı patlatmaması için ortada su kalıyor.
Etrafını
Etrafını yine kızıl taşlarla.
etrafını şey yapıyoruz. İsterseniz buton, isterseniz lever falan koyabilir. Lever koyabilirsiniz. Size kalmış. İsterseniz basınç plaka koyarsınız.
Yalnız orada bir şey oldu, bekle.
Aynen. Bir tane fazladan.
Ortaya koyacağım.
Evet.
Hayır, öyle değil. Koy bir daha.
Aynen.
Gir içine.
Attık. Dur başka bir şey atalım bu sefer. Cadı atalım. Atla.
Cadı atalım. Cadıyı atalım hemen. Oh, ölerek uçtu.
<laughs> Yok oldu lan.
<laughs> Bir daha atalım. Bir daha atalım. Bir sen. Bu sefer beni at.
Geç.
Kapat kapat kapatmayı unuttum.
Kapat oğlum.
Tamam, dur dur.
Üstüne içine cadı da koyacağım.
Evet. Boş ver cadıyı ya.
Cadı nereye gitti? Öldü.
Uçuyoruz ve indik. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere.